ये हौसलों की उड़ान है।
Abla, senin kumaşın orada.
Bu annenin isteği, bileğine taktığın sürece seni korur.
Yenge, abi, Vivan, abi, yenge, Suraç geldi, gelin.
Girca çantaları al.
Nasılsın? Hadi gelsene. Gel hadi.
Suraç, ah, hoş geldin oğlum.
Vivan, Ragini, çabuk gelin, Suraç geldi.
Karne gününde herkesin ailesi gelmişti. Neden siz gelmediniz?
Ah, gelmeyi planlamıştık aslında oğlum ama...
Aa, boş yere bahane uydurmana gerek yok. Öbür aileler çocuklarının sınıfını geçmesini kutlamaya gelmişler. Biz ne yapacaktık? Başarısızlığını mı kutlayacaktık?
Ah, neden geldiği gibi onu azarlıyorsun? Ne olmuş kaldıysa? Bir dahakine eminim geçecektir, değil mi?
Bir dahakine geçecek mi? Ben sadece bu arazide değil, bu ülkede, yurt dışında her yerde tanınan biriyim. Ama sen bu ismi lekelemek için elinden gelen her şeyi yapıyorsun.
Ah, tamam canım, şimdi bunun sırası mı? Aa, oğlum babanın duasını al. Ah, boş ver, canını sıkma, baban nasıldır biliyorsun. Hemen kızar ama fazla sinirli kalamaz oğlum.
Suraç abi gelmişsin.
Suraç abi. Suraç abi, babamla konuştuk. Yaz tatili için çok güzel planlar yaptık. Hep birlikte Nainital'a gideceğiz. Bu yaz tatilini asla unutamayacağımız kadar güzel yaşayacağız. Her şeyi hazırladık.
Tatil için ben de bir sürü yeni kıyafet aldım.
Ben kızlarla gelmeyeceğim.
Ama neden?
Çünkü gelmek istemiyorum. Benim kendi planlarım var. Boynundaki ne?
Bu benim altın madalyam. Sınıfımın birincisi olduğum için.
O madalyanın hiçbir önemi yok. Sen bir eziksin. Ve her zaman ezik olmaya devam edeceksin.
Suraj oğlum, altın madalya kazananlar asla kaybetmezler. Asıl kaybeden pahalı yatılı bir okula gitmesine rağmen derslerinden geçemeyendir. Bunu asla unutmayın.
Canını sıkma Suraç. Vivan bizim okulumuzda okuyor. Zaten bizim çocuğumuz dışında kimin çocuğu birinci olabilir ki?
E hadi. Misafirler geldi. Bu sefer eşleriyle beraber gelmişler üstelik. Suraç nasılsın? Nasıl gidiyor?
Ah çocuklar, siz gidin oynayın. Suraç'ım sen yol yorgunusundur, git biraz dinlen. Lakan, Giriça! Lovely, git abine misafirlerin geldiğini söyle.
Tamam.
Ben gidip onları karşılayacağım. Girca, git ve yemek hazır mı bir bak. Lakan, sen de malikanenin arkasında ne oluyor ona bak. Manohar, bugün hiçbir şey ters gidemez.
Gitmeyecek de.
Abla. Alsana, merak etme, kimseye söylemem.
Söz mü? Tamam, hemen gidip alıp geliyorum. Ve dinle, buradan ayrılma.
Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun, buyurun.
İçeri buyurun.
Bay Kanan'ın eşi Bayan Vidya.
Merhaba.
Oradaki de Ravi Chabra ve karısı Kavita Chabra. Ve benim eşim.
Hoş geldiniz efendim.
Ne iyi ettiniz geldiniz, yoksa eşleriniz işten başka bir şey konuşmayacaktı ve beni sıkıntıdan öldürecekti. Artık daha eğlenceli şeyler konuşabiliriz.
Bayan Tejaswini sadece erkekler işten bahsetmez. Vidya bunun örneği. Bana verdiği fikir sayesinde sizin işinize yatırım yapmaya karar verdim.
Ah. <laughs>
Nereye yatırım yapacağıma bizde o karar verir.
Çok güzel, çok güzel.
Bence bir işletme küçük ya da büyük olsun etik olarak doğru olması en önemlisi. Buna inandığım için sizin projenize yatırım yapma fikrini önerdim zaten. Sonuçta herkes eşit pay alacak.
Bu işletmede mevkisi düşük ya da yüksek herkesin haklarının korunacağını bilmek beni mutlu ediyor doğrusu.
<laughs> Ah, evet, tabii ki.
Vidya her zaman doğru konuşur. Onun da kendine ait bir işletmesi var.
Çok yetenekli ama kendini gösteremeyen bazı çocuklara daha iyi olasılıkları bulmasında yardımcı oluyoruz diyebilirim.
Ne kadar güzel. Sizinle aynı fikirde olduğumuzu öğrendiğime sevindim. Ben de çocukları çok severim. Doğruyu söylemek gerekirse bizim olsun veya olmasın her yerde herkesin eşit davranılması taraftarıyım. Sonuçta hepimiz insanız. Kimseyi ayırmamak gerekiyor. O yüzden hiç endişe etmenize gerek yok Bayan Vidya. İkimiz de aynı fikirdeyiz ama biz bunu konuşurken yemeklerimiz soğumaya başladı. Ah, bir an önce masaya geçelim.
Hadi geçelim, hadi. Hadi lütfen.
Lütfen buyurun.
Abla.
Ne oldu?
O yuvarlak şey ne?
Sessiz ol, o ekmek.
Ekmek mi? Daha önce hiç yemedim. Bana bir tane getirebilir misin lütfen?
İmli, geçen sene festivalde yedin ya.
Ama abla tadını hatırlamıyorum ki.
Oraya bakmayı bırak. Kumaşımı alınca dışarı çıkacağım.
Çok güzel kokuyor. Abla, kumaşını alırken ekmek de alır mısın?
Açlık senin başına vurmuş. Sessiz ol ve o tarafa bak. Birazdan geliyorum.
Ekmek. Bunu daha önce hiç yemedim.
<laughs> Çok güzel, çok güzel. Ha, bu da benim küçük kardeşim Manohar. Bu Bay Sehgal, Bay Khanna, Bay Çabra ve onların eşleri. Lütfen otur.
Bir fıkram daha var. Bir iş adamı eşine elmas kolye vermiş. Ama eşi 3 ay onunla konuşmamış.
Neden?
Çünkü o şartla vermiş.
<laughs>
Her şey tamam mı? Misafirlerin önüne geçmeyin. Tabaklarının da asla boş kalmadığından emin olun. Hadi tabakları götürün. Dur bekle. İlk önce şunları servis edelim. Hey, neyi bekliyorsunuz? Hadi onlara yardım et. Hızlıca tabakları götürün. Hızlı olun. Acele edin.
Amca tavuğu bıraksana.
Sahibi sen misin?
Hayır ama bırak.
Çakor dur. Sessiz ol Chakor, bu evin tavuğu olmalı. İstediklerini de alırlar.
Hey, hey dur, dur kaçma. Gel, gel, gel. Canını yakmayacağım, gel. Dur. Gel buraya, kaçma.
Hey, durun. Bu da ne ha? Böyle mi götüreceksin? Ha, bu da ne?
Gel buraya gel. Kumaşım ayağına takıldı.
Çabuk yakalayın. O kızı çabuk yakalayın. Koş. Koş.
Hadi gel Suraç, tavukla birlikte yakalamacı oynayalım. Hadi gel, hadi oynayalım.
Böyle çocukça oyunları oynamak istemiyorum.
Hadi ama Suraç abi. Daha önce hiç bu kadar büyük bir tavuk görmemişsindir. Peşinden koşmak da çok zevkli.
Kaçma, gel buraya.
Ne oluyor?
Dur. Ne oldu? Kimi kovalıyorsun?
Tavuk elimizden kaçtı.
Benim tavuğum mu?
Kızın biri kovalıyor.
Ne? Tavuğumu kim kovalıyor?
Cahiller.
Buraya gel. Kaçma benden, buraya gel. Buraya gel.
Ya buraya gel. Nereye gidiyorsun?
Hey Kasturi. Niye bu güneşte çalışıyorsun? Çalışmana gerek bile yok ki. Chakor mango satarak hepinizi zaten doyuramaz mı?
Hayır tabii ki. Chakor artık mango satmayacak. Evde oturacak.
Tamam.
Kasturi! Hey Kasturi! Çok kötü haberlerim var. Hem de çok kötü.
Bu kadar kötü ne olmuş olabilir Kişor?
İmli ile malikanenin önünde karşılaştım. Sorduğumda bana dedi ki Chakor malikanenin içine girmiş.
Benim Chakor'um mu?
Evet, doğruyu söylüyorum. Chakor malikanenin içine girmiş.
İpeğin kalitesine bir kere bakmanız yeterli olacaktır. Elmasları unutacaksınız.
Bay Baya lütfen rica ediyorum. Eğer herkes bunu duyarsa benim kuyumcularım batar.
<laughs> Bize biraz işlerin nasıl işleyeceğinden bahseder misiniz?
Tek yapmanız gereken gelmek. Geri kalanı biz halledeceğiz.
Peki işçileri kolayca bulabilecek misiniz?
Ya kolayca bulabilecek miyiz? Aha, işçiler. <laughs>
Ah, bizim emrimizle gelecekler. Yani demek istediğim, işçiler için bir sürü tesis ayarladık, okullar açtık, hastaneler yaptık. Tabii ki gelecekler, değil mi? Siz neden sadece salata yiyorsunuz? Bir sürü şey var. Tavuk alır mısınız?
Hayır, sağ olun. Uzun süredir vejetaryen besleniyorum da.
Ha, ama eşiniz yiyor.
Boşuna yanlış kişiye öneriyorsunuz. Bana verin lütfen, ben yerim.
Oh, ne oluyor?
Ne oluyor?
Bu da ne? Aman tanrım.
Ne oluyor böyle? Hemen buraya gelin.
Tavuğun burada ne işi var?
Yakalayın şu tavuğu hadi. Hadi gelin buraya. Bakmayın öyle hadi. Hadi.
Alabilir mi?
Sakin olun.
Hadi. Biri şunu yakalasın.
Hey, hey.
Dikkat et.
Tutsana. Tut şunu.
Tut, sana doğru geliyor.
Yakala şunu.
Tutsana, sana doğru geliyor.
Ne yapıyorsunuz?
Tut dedim.
Ne yapıyorsunuz?
Hayır, hayır.
Yakalayın.
Sana doğru geliyor dedim.
Hadi yakalayın. Tamam.
Sen yakala kolaysa.
Tut, hadi. Tut, tut.
Ben yapamıyorum.
Yakala artık onu.
Tut şunu. Tut. Tut hadi. Hadi hadi. Yakala yakala şunu hadi. Hadi.
Hadi, Hadi.
hey, hey. Ha, yakala şunu.
Hadi tut, tut.
Bay Khanna, çok özür dilerim efendim.
Yakalayın, yakalayın. Hadi, hadi.
Hadi tutsana.
Hey, hey, tutsana şunu. Aa, hayır, hayır. Aa, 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 yakalayın, yakalayın şunu. hadi.
Şimdi elime geçtin.
Yakaladık, yakaladık işte.
Manohar, Girica'yı çağır.
Girija. Bir gel.
Evet efendim.
Burada ne oluyor?
O kız...
Oyun oynamayı bırakın ve gidin.
Hey, o benim tavuğum.
Vivan, sessiz ol.
Bay Khanna, Bay Sehgal. Olanlar için sizden gerçekten çok özür dilerim.
Özür dileriz.
Çok utanç verici bir durumdu. Bayanlar, özür dilerim.
Sen?
Sen?
Özür dilerim.
Affedersin.
Buraya gel. Dışarı çık. Gel hadi. Benimle gel. Gel. Gel hadi. Burada ne işin var ha?
Aa, durun. Ne yapıyorsunuz? Bir çocuğun eli bu şekilde tutulur mu hiç? Onu bırakın. Lütfen bırakın.
Aa, Girija, kızın elini bırak. Kızım, senin ismin ne? Buraya nasıl geldin?
Kumaşım buraya düştüğü için geldim. Tanrı'nın beni korumasını sağlıyor.
Suç tavuğun değil. Benim de suçum var aslında. Kardeşim İmli sabahtan beri aç. Babam da evde hasta. Ben de sizden birkaç tane ekmek alabilir miyim diye sormaya gelmiştim. Alabilir miyim? Babam da evde açtır.
Ah, canım ne demek istiyorsun anlayamıyorum.
Evet canım, ne demek istiyorsun bakayım? Seni anlayamıyoruz da anlat bakalım hadi.
Ne söylememi istiyorsunuz? Buraya hiç gelmemiştim. Annem bana malikaneye giden yola girme dedi. Ama ne yapabilirim ki? Kumaş bileğimden çıkıp rüzgarla ta buraya kadar geldi. Ben de o yüzden geldim.
Ama bu kolundaki kumaş da ne böyle?
Bizim köyümüzde büyük bir ağaç var. Biz oraya Tanrı'ya dua etmeye ve ip bağlamaya gidiyoruz. Annem hayatı boyunca oraya bir sürü ip bağladı. Bir tanesi maaşını zamanında almak için, bir tanesi babamın sağlığı için. Bir keresinde babaannem kör oldu, ip bağladı ve tekrar gördü. Bir keresinde de açlıktan ölmeyelim diye ip bağladı.
Biz de işçilerimizin haklarına saygı duyuyoruz. Sonuçta hepimiz insanız. Onlardan bir farkımız yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.